Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
İçinde biten gonca güle minnet eyleme.
Yes bro, she is online, but not for you.
Hayaletler sarmış.
Tosbik, Tosbik canım arkadaşım. Hiç yalnız bırakmadım, hep yanındayım.
Mehboob de.
Merhaba pisi pisi. Çok tatlı. Ben de büyüyünce kedi olacağım.
Bence alfabeyi sen benden hızlı söyleyemezsin.
Bahis kabul edildi. A, B, C, C, D, E, F, G, H, yumuşak G, G, H.
Alfabe.
Buradan sağa dönünüz. Pardon, sola dönünüz.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Merhaba kankam. Benimle bir oyun oynamaya ne dersin? Fotoğraftaki mega kutulardan bir tane beğendiğini seç. Video sonunda mega kutular açılacak, bakalım sana ne çıkacak. Ama şimdi video sonuna tıklama, sona kadar izle. Oyun bozanlık yapma kanka. Öyle yaparsan sayılmaz. Hadi şimdi videoya geçelim, iyi seyirler.
Heard 'em say our best days pass us by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be.
Bağırma lan milletin içinde.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
На нее и погибал. Любовь бывает разная, и кто как выживал.
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlun da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver! Ben yaptım!
Obez Stars.
Nutuk akıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim. Ama sakin kalamam ya da sabit duramam. Konuşurum kaba saba para.
Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
İçinde biten gonca.
Aşağılık pus yani kot pantolon tişörtle geliyordun lan. Bu halin ne? Yok kız, fazla bir şey yapmadım. Gündelik halimle geldim. Sen de güzel olmuşsun.